Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün Sektör Emlak'ta doğrudan çevremize bakacağız. Yaşamımızdaki değişime bakacağız. E-ticareti hepimiz çok kullanır olduk pandemiyle birlikte, değil mi? Evet, bunun gayrimenkuldeki yansımalarına bakacağız. Çünkü lojistik merkezleri, depolar bu ara olmazsa olmaz gerçekler, yükselen değerler. Değerli konuklarım var. Merhaba. Hakan Gümüş'le birlikteyiz. Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı. Merhaba. Bugünkü değerli konuğumuz Hakan Gümüş'le birlikte Mahir Mermer, JLL Türkiye Kıdemli Kiralama Direktörü. Mahir Bey merhaba, hoş geldiniz. Ve şu anda depolar ne kadar dolu? Lojistik merkezleri dediğimizde nasıl bir fotoğraf çıkıyor karşımıza? Kaç birim üzerinden kiralanıyor ve satılıyor? Hepsinin yanıtlarını alacağız. Burçin Gökçen bizimle birlikte. Mobil Broker Gayrimenkul Analisti. Burçin Hanım merhaba.
Merhabalar Melda Hanım.
Bütün yanıtları sizden alacağız. Veriler önümüzdeki döneme dair nasıl sinyal veriyor, bunları da konuşacağız. Ama önce gayrimenkulün bir ürünü olarak lojistik merkezleri, depolar dediğimizde biz trafikte görüyoruz aslında. Kuryeler tıkır tıkır işliyorlar. Ama bu ticaretinin gayrimenkul olarak nasıl işlediğini, nereden nereye geldiğini bize nasıl gösteriyor? E-ticaretin hacmi büyüdü. Peki lojistik merkezleri şu anda nereden nereye geldi?
Melda Hanım, biz bu programda aslında ticari gayrimenkulde nasıl büyük boşluklar olduğunu konuşuyoruz pandemi sonrası. Yani oteller, AVM'ler, ofisler, buralarda ciddi boşluklar var. Lojistik merkezlerde de tam tersi olmaya başladı. Neden? Çünkü pandemiyle birlikte e-ticaret tam iki kat arttı. İnanılmaz bir hacme ulaştı ve onu besleyecek lojistik merkezlere ihtiyaç duyulmaya başlandı. Aynı şekilde de kent içi depolar üretilmeye başlandı. Bakın şunu da şurada ilginç bir nokta var. Yurt dışına ihracat yapan, online ihracat yapanlar için %50 vergi teşvikleri geldi. Bunların hepsinin neye ihtiyacı var? Büyük lojistik alanlara ihtiyacı var. Dolayısıyla bu sektör şu anda inanılmaz bir ivmeyle büyümeye devam ediyor.
Evet, gecenin bir yarısı biz eve dondurma istiyoruz. <laughs> Gecenin bir yarısı Türkiye'nin neresinde olursa olsun pantolon istiyoruz, makyaj malzemesi istiyoruz.
Evet.
Yani her şeyi oradan alır olduk, değil mi? Domatesten dediğimiz gibi defter kitaba kadar. Böyle olunca peki biz bunu yaşıyoruz da gayrimenkul bu değişimi nasıl yaşıyor?
Yani Melda Hanım, durmayan tek sektör herhalde lojistikti. Pandemide farkındaysanız yani evde otururken kapımız çaldığında hep aslında lojistiğin son halkası olan kurye arkadaşları hep gördük.
Bu da tabii sektörün inanılmaz gelişmesine sebep oldu. O kadar ki gelen talebi şu anda karşılayamayacak bir noktada açıkçası. Bu sektör bu şekilde devam ettiği sürece açıkçası lojistik depolara talep artmaya devam edecek ki şu anda hani gayrimenkulde Hakan Bey'in de bahsettiği gibi en popüler bölüm haline gelmeye başladı lojistik. Bunda önümüzdeki dönemde açıkçası yeni tip depolar, yeni tip arzlar olarak karşımıza çıkacak gibi duruyor.
Değişim nereye götürüyor bizi merak ediyorum doğrusu, bunu da soracağım ama Burçin Hanım'a soralım şimdi. Bugün durum ne? Bunu konuşalım. Aslında lojistik merkezleri dediğimizde, e-ticaret dediğimizde işin merkezinde yine İstanbul var. Gayrimenkulde ya da ekonominin her alanında olduğu gibi İstanbul'da lojistik ana merkezleri hangi adreslerde toplanıyor Burçin Hanım? Bununla ilgili şu anda mevcut talep karşılanabiliyor mu? Birincil kira oranları ne? El değiştirme dediğimizde durum ne? En kıymetli lojistik alanlarındaki kiralar ne? Pek çok şeyi merak ediyoruz. Yanıtlar sizde.
Tabii Melda Hanım, haritamızda da göreceksiniz şimdi. Kırmızı ile ifade edilen bölgeler İstanbul'da en yüksek kira alan yerleri. Ve bunlar da Orhanlı, Şekerpınar, Çayırova, Tuzla. Baktığımızda da Avrupa yakasında Hadımköy, Esenler. Buralarda biraz daha hani daha uygun fiyatlarla kendilerine yer arayan firmaların tercih ettiği bölgelerde ikincil bölgeler olarak geçiyor ki buralarda Dilovası, İzmit, Tepecik, Avrupa yakasında da Silivri. Kent içine doğru yaklaştığımızda da Dudullu, Seyrantepe ve Samandıra İkitelli gibi bölgeler tercih edilmeye başlandı. Bunun dışında bir boşluk oranı durumu söz konusu tabii ki. Bu rakamlar gerçekten ilgi çekici ve ilginç. Çünkü %12'lik bir boşluk rakamından bahsediyoruz. Bu da aslında şu demek, %88 kullanım alanı olan bir şemayı gördüğümüzde e-ticaretin giderek ivme kazandığının kanıtı biraz da. Çünkü pandemi sürecinde birçok sektörde bir boşluk yaratırken lojistik alanında bu kadar yüksek olması bunun kanıtı gibi görülüyor aslında. Toplam lojistik arzına baktığımızda da Avrupa yakasında 4,5 metrekare, 4,5 milyon metrekare civarında bir alan söz konusu. Anadolu yakasında da 2,2 milyon civarında diyebiliriz. Burada dikkat çekici olan Kocaeli bölgesi, çünkü tam bir lojistik alanı, hatta birebir Avrupa yakasıyla rekabet halinde diyebiliriz bu alan için. Bunun dışında 2011 yılından itibaren 2020'nin son aylarına kadar bir artış söz konusu kiralarda. Metrekare başına aylık 4,35 TL gibi bir fiyat söz konusu. Dolayısıyla bir yükselişte göze çarpıyor.
Şimdi Burçin Hanım'dan ilk bilgileri aldık. Bardağın ne tarafından bakarsak %12 boş ama %88 dolu şu dönemde özellikle, değil mi? Ofisler yeniden sorgulanırken gelinen nokta önemli. Ama şimdi böyle de söyleyince yatırımcı ilgisi, yatırım yapılacaklar, o zaman yükselen değer böyle de devam edecek mi? Olayı biraz daha anlatalım. Yani arsa değeri bu bedelin kaçta kaçı, kira ne kadar zamanda dönüyor? Biraz daha teknik ayrıntılar verelim mi?
Bir gayrimenkul yatırımı olarak lojistik alanlara baktığımızda buradaki yatırım 10-12 senede aslında döner pozisyonda. Şimdi buradaki en önemli girdi ne? Arsa bedeli. Şehre yaklaştığımız zaman 400-500 dolarlara çıkan arsa bedelleri var. Ve oralarda lojistik merkez üretmek çok kolay değil. O yüzden zaten uçlardan bahsediyoruz. Tuzla'dan bahsediyoruz, Silivri'den bahsediyoruz. Hatta Yalova'dan bahsediyoruz. Bir gayrimenkul yatırımı olarak şu anda lojistik merkezler revaçta. Şimdi burada daha ucuza arsa üretmeyi başarabiliyor olmamız lazım. Burada bazı teşvikler gerekiyor. Hatta bedelsiz arsalar temin edilmesi gerekiyor ki bu mesele çözülebilsin. Çünkü arsa fiyatı yukarı çıktıkça kira rakamları yukarı çıkıyor ve dolayısıyla bu operasyon karlı olmaktan çıkıyor. Yani en önemli girdi arsa lojistik merkezlerde, burayla ilgili düzenleme gerekiyor ki bu alanı biz daha fazla büyütebilelim.
Her şeyde olduğu gibi aslında, değil mi? Evet, ne kadar cazip ve cazibesini daha ne kadar sürdürebilir? Yani pandemi evet bir şekilde bitecek ama başkaları gelecek ve bu kalıcı hale gelecek mi? Bunları sorguluyoruz aslında. Bu açıdan baktığımızda daha ne kadar, kaç yıl daha cazibesini korur bu gayrimenkul ürünü?
Yani şöyle, aslında yeni başlıyor. Her şeyin daha çok yolun başındayız diyebiliriz ki açıkçası Hakan Bey'in dediklerine birkaç eklemem olacak. Gerçekten en büyük problemi sektörün deseniz arsa arzının kısıtlı olması ama ona göre değişik bir kası gelişti açıkçası ülkenin. Biz katlı depolar yapmaya başladık. Niye? Arsa maliyeti fazla, depo ihtiyacı var. Ve öyle bir şey ki bu şu an yurt dışında örneği çok az olan ve aslında ihraç ettiğimiz bir bilgi haline geldi lojistik anlamında. Çünkü biz mesela Almanya ve İtalya'dan bununla ilgili olarak çok talep aldık. Yani siz bu depoları nasıl çalıştırabiliyorsunuz katlı olarak diye ki buradaki know-how'ın bazılarını o ülkelerde uygulamaya çalışıyorlar. Ama onların tabii bir pozitif artısı var bizden ki Hakan Bey gene tamamlayıcı olacaktır. Devlet bazı yerlerde gerçekten arsayı bedava tahsis ediyor bu tip tesislerin gelişimi için. Ama biz de kendi çözümümüzü bulduk. Katlı depolarla böyle bir çözüm ürettik. Dediğim gibi daha çok yolun başındayız. Çünkü e-ticaret de yolun başında. Bakmayın yani Türkiye'de de kullanım yavaş yavaş artıyor. Globalde de bu şekilde insanlar kullanmaya arttıkça bunun bir tamamlayıcı unsuru demeyeceğim. Ana unsuru aslında ürünün üretim bandından son kullanıcıya geçen süre. Aslında lojistik dediğiniz tanım tam olarak bu. Burada ne kadar hızlı ve doğru yaptığınız sürece başarıya ulaşacak ve şu anda baktığımızda gerçekten daha yeni başladı süreç ve buna uygun ürünler üretmeye de daha yeni başlayacağız gibi gözüküyor.
Evet.
Ben şimdi bu lojistik merkezi üretecekler açısından şunu da söyleyeyim. Terzi dikimi diye bir tanımlama var bizim gayrimenkul geliştirme literatüründe. Yani siz kiracısınız, sizinle arsayı almadan önce anlaşıyorum, ön kontrat yapıyorum, kira rakamınız belli, ona göre pazarlık ederek arsayı alıp işi geliştiriyorum. Böyle işler de lojistik alanında yapılmaya başlandı.
Ama anladığım şu ki yani İstanbul'da normalde konut içinde yer kalmadı derken, değil mi? Yani bir aklıma gelen AVM'ler mi depolara dönüşür şeklinde Herhalde İstanbul dışında olacak konuşlanmalarda lojistik açıdan yine konuşalım ama yine bir rakamlara dönelim, Burçin Hanım'a soralım. Lojistik merkezlerinde piyasa değerleri ne? Bugün durum ne yani? Arsa fiyatı 100 dolarken mesela kirası ne kadar, birim fiyatı ne kadar? Bunun hesaplamalarında şu gün yaşanan rakamlar sizde Burçin Hanım.
Evet Melda Hanım, lojistik merkezlerinin piyasa değerine haritaya baktığımızda tabii ki merkeze doğru gittikçe bir fiyat artışı söz konusu. Dilovası'ndan başlarsak eğer 2,5-3 dolar civarında, Çatalca keza 1,5-2,5 dolar civarında seyrediyor. Esenyurt, Hadımköy, Tuzla 4-5 dolar civarında ve yine merkeze yaklaştığımızda Dudullu İkitelli en yüksek kira bedelleriyle yaklaşık 5 doları buluyor metrekare fiyatı.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Fiyatlar böyleydi. Fiyat aralıkları bundan sonra nereye gider onu da konuşacağız aslında ama en başı işin teknoloji. Yani biz pandemiyle birlikte dijital dünya dedik, farklı bir dünya düzeni üzerinde ofisler şimdi ne olacak diye konuştuk. Teknoloji lojistik işini nereye döndürüyor? Yani dünyadan haberler veriyoruz. İşte drone'la teslimat yapıldı. Yapay zeka ile yönetilen e-ticaret devlerinden bahsediyoruz. Doğrudan merkezde de artık yapay zeka var. Nereye gidiyor bu iş?
Şimdi lojistik işinde en önemli unsur nedir? Hız, değil mi? Yani en kısa sürede nasıl teslim edeceğiz? Bu arada ülkemiz bu konuda oldukça yol kat etti. Bunu vurgulamak lazım. Türkiye'de 2-3 günde teslim edilen paketler Avrupa genelinde 4-5 günde ancak teslim edilebiliyor. Türkiye bu konuda ciddi bir aslında başarı sergiledi pandemi zamanında. Bahsettiğimiz gibi dronlarla adrese teslim edilen artık bir süreç yaşanıyor. Özellikle Amerika'da bu çok yaygın. Tabii bunun gelişebilmesi için nelere ihtiyaç var? Türkiye'de neden henüz başlamadı? Buraya baktığımızda hem mevzuatta değişmesi gereken şeyler var hem de gayrimenkul ürününün buna uyumlu hale gelmesi lazım. Yani ofis binalarının çatılarında drone teslimat merkezleri artık tasarlanmaya başlandı.
Tam onu soracaktım aslında. Yani suistimale ya da güvenliğe açık mahal verebilecek konular olabilir. Yani drone önünü kesebilecek insanlar çıkabilir içinde, değil mi?
<laughs> Yani evet, hani
Olabilir. Yani bu güvenlik unsurunu nasıl ortadan kaldıracağız başarıyla?
İşte drone aşağı inmeden bunu çözersek herhalde bu problem ortadan kalkmış olacak.
Çatıdan çatıya teslimat.
Evet, yani hem bu gerçekleşiyor, bir yandan da yapay zeka ile yönetilen depolar, yani optimize edilen, iyileştirilen süreçler artık yaşanmaya başlandı.
Ne yaşıyoruz, ne yaşayacağız Mahir Bey?
Yani drone bu konunun daha bir de başlangıç noktası gibi gözüküyor gerçekten. Çünkü Hakan Bey'in de bahsettiği gibi Lojistikteki en önemli konu hız ve şu anda bizim Türkiye olarak diğer ülkelere göre büyük bir üstünlüğümüz var. Nedir bu? Gerçekten 2 gün dediğiniz bazı yerlerde bir günü zorlamaya başladık teslim süresinde. Ama tabii teknolojiyi takip etmezsek ki drone bunlardan bir tanesi ki yapay zeka ile beraber entegre olmak zorunda. Bu ne? Depodaki ürün siz evde siparişinizi verdiğiniz saniyede otomatik olarak ürünü bulup bunu kargo noktasına getirip drone'a yükleyip ya da taşıta hiç fark etmez. Size anlık olarak bunu teslim ediyor olması gerekiyor açıkçası. Şimdi bu Amerika'da başlayan, 5 yıl önce başlayan bir hikaye. Biz de yolun çok başındayız. Hatta bir planlamamız bile yok. Yeni yeni işte belki de ilk defa burada Hakan Bey'le beraber konuşuyoruz bu konuyu. Geliştiricilere zaten söylüyoruz böyle bir alan yaratılmasını özellikle gayrimenkullerde. Çünkü biz drone'u yaptık ki bence şu anda insansız hava araçlarında çok üstün teknoloji kullanıyor Türkiye. Bunu kargo taşımacılığına da büyük ihtimalle uyarlıyor olacağız. Ürünü aldık, depodan getirdik, teslim edeceğiz nokta hazır değilse tam da sizin dediğiniz gibi bu sefer de güvenlik senaryolarından kaldığı için bir gelişim gösteremiyoruz. O yüzden bugün planlanan her gayrimenkulde konuttan başlayalım, ofise ve diğer ticari üniteler de dahil olmak üzere bunları artık ön plana almak zorundayız. Çünkü eğer buradaki zaman atlamasını kaçırırsak gerçekten belki de lojistikteki liderliği önümüzdeki yıllarda kaybedebiliriz de gibi duruyor.
Diye düşünüyorsunuz. Peki aslında kuryeler dediğimiz gibi lojistiğin nasıl çalıştığı, e-ticaretin nasıl çalıştığını trafikte şöyle sağa sola <laughs> baktığımızda ya da her şekliyle görebiliyoruz.
Evet.
Biz de siparişlerimizde görebiliyoruz. Ama buradan neye evrilecek dediğimizde o zaman kuryelerin yerini ne kadar dronlar alabilir? Burada nasıl bir dengeleme olacak istihdamı da dengeyi de bozmadan?
Ya bu dünden bu yarına olacak bir konu değil aslında, yavaş yavaş gelişimi var açıkçası. Belki de o kurye arkadaşların da kendini birçok noktada geliştirip artık drone kullanabilen driverlar, şoförler olabilir gibi düşünebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi bugünden yarına olmayacak ama artık gündemimizde olmazsa olmaz koşul haline geldi. Biz büyük ihtimalle 5. yıl itibariyle bunları konuşuyor olacağız. Çünkü dediğim gibi rekabet çok fazla. Yani e-ticaret dediğiniz şey aslında bir yandan diğer gayrimenkul ürünleri olan AVM'le de yarışıyor. İnsan ihtiyacı da artık çok hızlı. Yani hemen olsun istiyor insanlar. Özellikle Y kuşağı, Z kuşağı, alfa kuşağı gelirken bu ihtiyaç karşılama hızı daha da artacak. Ve büyük ihtimalle biz hani 3 günü konuşuyoruz hızlı diye, onlar 10 dakika belki de 20 dakika konuşuyor olacak. Bu da demek ki oradaki kurye arkadaşların belki de drone kullanan diğer arkadaşlar olması olabilir.
Ama bir de hava trafiği var. Yani pek çok şeyi düşünmek <laughs> gerekiyor değil mi? Bununla ilgili pek çok yönetmenlik, uygulama, yasa yapıcıların düşünce ve çalışacağı konular çıkıyor karşımıza. Şimdi hep konuştuk, bir 4 dakika daha süremiz var. İstanbul merkezli gibi konuştuk ama İstanbul içi de değil dedik. Yani çevresine baktık, Yalova, Tuzla dedik. Peki tüm Türkiye'ye baktığımızda durum ne? Burada yine cazibe artacak mı? Çünkü bütün teslimatlar İstanbul'dan yapılacak değil.
Şimdi burada lojistik konusunu Konuştuğumuzda aslında bir ulaşım ağından bahsediyoruz ve birbirine entegre olan sistemlerden bahsediyoruz. Yani sadece karayolu taşımacılığından bahsetmiyoruz. Hem deniz yoluyla gelen, raylı ulaşımla desteklenen bir sistemden bahsediyoruz. Manisa'yı ele alalım. Manisa bu anlamda ön plana çıkmaya başladı. Deniz yoluyla gelen ürünün alınıp raylı sistemle Avrupa'ya kadar uzatılmasıyla ilgili çalışmalar yapılıyor. Hakeza Eskişehir ön plana çıkmaya başladı raylı sistemler dolayısıyla. Ankara bütün Türkiye'nin coğrafi ortasında olduğu için lojistik anlamda önem kazanmaya başlıyor. Bu şekilde çok daha farklı lojistik bölgelerde karşımıza çıkmaya başlıyor.
Nasıl o zaman gittiği yerde de fiyat değerleri ve yapılanmayı değiştirebilir Mahir Bey? Ve şu anda bu koşullarda kiralar nereden nereye gitti? Belki de dediğimiz gibi AVM'lerin dönüşümünden bahsediyoruz. Depoya da dönüşebilirler mi? Bu anlamda nasıl bir süreç yaşanıyor?
Yani aslında ilk önce Hakan Bey dediklerine bir ekleme yapayım. Hani Manisa hani şansa seçilen bir şehir değil. Niye? Tam orta noktasını hem Türkiye'nin diğer illerine de hizmet edebiliyor. Aşağı indiğinizde İzmir Limanı'nı kullanabiliyorsunuz. Raylı sistemi gelişme noktasına açık. Ama bu entegre sistem dediğimiz şey ki yani biliyorsunuz bir Alman devi Manisa'da bir fabrika kuracaktı otomotivle ilgili olarak. Kuralları şuydu: aracı trene bindirdiklerine kesintisiz olarak Avrupa'nın diğer şehirlerine ulaştırabilmek. Ki biz bu aslında devlet gerekli yatırımları yaptı. Üçüncü havalimanı aslında bunlardan bir tanesidir. Gerçekten kargo hep yolcu taşımacılığını konuşuyoruz ama kargo taşımacılığında gerçekten Almanya'nın Frankfurt şehrindeki havalimanının liderliğini aldı bu havalimanı. Tek eksiğimiz nedir? Oraya entegre bir de raylı taşıma ki bu da zaten altyapısı hazır yapılıyor. Şu anda gündeminde de bu geliştikçe Türkiye'nin lojistikteki rolü de değişecektir. Tabii bu ne oluyor? Fiyatları etkiliyor. Bir arzın olduğu yerde talep düşükse biliyorsunuz fiyatlar düşüyor. Lojistikte tam bunun tersi yaşanıyor şu anda. Çünkü e-ticaret pandemiyle beraber iki kat arttı. Lojistik buna yetişmeye çalışıyor. Lojistik yetişti. Bu sefer de aslında depoları yetiştirmemiz gerekiyor ama işte sınırlı sayıda üretim var. Hakan Bey özetledi. Arsa fiyatlarının yüksek olmasından dolayı şu an üretim çok fazla olmuyor ya da İstanbul'un dışına kaymaya başladı. Türkiye'nin genelinde de öyle aslında. Arsanın ucuz olduğu yerlere bu tip depolar kaymaya başlıyor. O yüzden burada gelişim artacak. Sadece bir dengeleme gerekecek. Bu dengeleme büyük ihtimalle ya başka şehirlerde olacak, daha ucuz depo yapıp daha düşük maliyetli üretebilen, ama fiyatların şu anda biz özellikle artmaya başladığını gözlemliyoruz. Bakmayın bundan bir yıl önce işte en yüksek kira bedeli 40 TL diye açıkladı Hakan Bey, doğru. 25-30 TL'yi konuşuyorduk. Bir yıl içerisinde 40 TL'ye geldi. Büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde bu rakamların biraz daha yukarı doğru gideceğini görüyoruz.
Evet, bugün aslında lojistik dediğimizde dünyada bir çip krizinden bahsettik. Onu bırakın dediler, ham madde yok işte, çelik yok, maden yok, pek çok açıdan bir durma noktasına geldi lojistiğin yaşadığı durum. Ama bundan sonrası dedik ve gayrimenkul penceresinden baktık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Değerli katılımınız için ticaretle birlikte büyüyen lojistik merkezlerini konuştuk. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikte değerli konuğumuz Mahir Mermer'di. JLL Türkiye Kıdemli Kiralama Direktörü. Teşekkürler. Sayılar, rakamlar, veriler bize ne diyor? Bunu da bize Mobil Broker Gayrimenkul Analisti Burçin Gökçen aktardı. Burçin Hanım, size de teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, sektör emlağı noktalıyoruz. Umarız haberler de iyi gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın.